Selam tatlım, Tarot T V hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar uzun bir aradan sonra yine ben. Evet, ne yapıyoruz sevgili Başaklar? on dört yirmi bir Ocak aşk enerjinize bakıyoruz. Bakalım sevgili Başakların on dört yirmi bir Ocak aşk enerjisi neymiş? Kartlar bize bununla ilgili neler söyleyecekler efendim. İlginç bir şekilde şu baktığım hani dört beş tane işte e, açılımdan, burçtan üç, üçünde dördünde hep böyle şey çıktı. Hacı hoca enerjisi ve sizde de var. İlginç olan tarafı o. Evet, e, şunu söyle, iş yeri aşkı ve bununla ilgili bir kavga, bir tepki. Yani iş yerinde sanki böyle bir şekilde e, aynı ortamda bulunduğunuz, yani bu yanınız aynı ortam derken işte esnafsındır, yan tarafındaki dükkandaki kişiyle berabersindir. Yani aynı çevreden biriyle berabersindir. İlla aynı ofiste olmana gerek yok. Bir iş aşkından bahsediyor. Burada bir kavgadan bahsediyor. Kavgaya ciddi bir tepki verilmiş ve e, büyük ihtimalle Başak ya Başak partner işte, ama daha çok Başak gibi duruyor bu. E, başka bir yerde olmak istiyorum, ben artık burada durmak istemiyorum deyip yolları tamamen ayıracak. Ha, sonra pişman olacak mı? Aslında şöyle, pişman olmamak için kendini korumaya alıyor gibi. Sanki buradaki, şimdi şu son kart aslında sanki pişman olacak gibiydi de şu son kart biraz olayı değiştirdi. Pişman olmamak için kendini geriye çekiyor. Yani sanki bir daha başlarsam tekrar sil baştan aynı şeyleri yaşayacağım, yine pişmanlık duyacağım. Gerek yok diyor. Sen diyor yoluna bak, ben de yoluma bakayım. Gerekiyorsa diyor ben örnek veriyorum işte şubemi değiştiririm, gider başka bir şubede çalışırım ama seninle aynı ortamda olmak istemiyorum diyecek. Mantıklı mı yapıyor? Evet, mantıklı gözüküyor. Burada bir tık bir kısım Başaklarda ee, burada şu var. Yani gerçekten söylediği şey şu. Başak veya Başak partneri bir hacı hoca işine gidiyor, tamam mı? Gidecek yani, daha henüz gitmemiş, kafasında böyle bir şey var. Çünkü diyor ki benim merak ettiğim şeyler var diyor. Merak ettiğim mevzular var. Bunları öğrenmek istiyorum. Örnek veriyorum, bu adam beni aldatıyor mu aldatmıyor mu? İşte hocaya gidersem hoca bana bunu söyler. Veya çok iyi bir falcı var. İşte bu bana söyler. Ee, bu falcı değil ama bu tamamen hacı hoca işi. E, bununla ilgili bir konuşma da yapacak. Hatta gidip gitmemekle alakalı da böyle ikilem yaşayacağı çıkmış. Gitmeyin arkadaşım, gitmeyin. Bak vallahi gitmeyin. Çünkü niye? Bak kart bile verdi. Bilmiyorum görüyor musunuz da. Yalan diyor. Boş, gitmeyin yani.
Evet. Bir kısım Başaklarda da söylenen sözler olmuş, verilen sözler olmuş. Bunun kavgası edilmiş. Ee, aslında hiç de şey böyle ayrılık beklenmiyormuş burada. O verilen sözün olmamasıyla alakalı bir kavga çıkıyor. Yani verilen söz derken işte ben sana şunu alacağım, şunu yapacağım der gibi değil. Farklı bir şey de olabilir. Yani maddesel, maddi olarak bakmayın duruma. Maddi manevi söylediğini yerine getirmeyen bir partner var. Başak da kendinden bile beklemediği ani bir çıkışla e, kendisine ait olanı yitirmeyi göze alarak yapacak bir şey yok diyor. Yıkım diyor kaçınılmaz. Ben diyor artık arkama bakmayacağım. Çok diyor fedakarlık yaptım. Yeter diyor artık, yani hep fedakarlık yaptım ama karşılığı diyor bana hiç iyi gelmedi. Fedakarlığımın karşılığı hep ikiyüzlülük, yalan, dolan oldu diyor. Gerek yok artık diyor. Sevgili Başak. Evet tatlım, bakalım. Yani konu itibariyle var ya, yine en iyi sizinki çıktı diyebilirim ha. Yani en azından belli bir konu barındırıyor. Böyle çok böyle ayrık ayrık çıktı. Evet. Sevgili Başaklar. Bakalım aşk hayatınız nasıl? Nasıl olacak? Bir kısım Başakların yeni bir başlatması var aşkla ilgili ve gerçekten çok kısmetli, çok da güzel gözüküyor. Şanslı Başaklar var aramızda. Hmm. Evet. Şimdi burada e, kadın ya da erkek olarak ayırmamış. Sadece kart şunu vermiş. Demiş ki bir kısım Başaklara diyor söyle bir geçiş yapacaklar diyor. Ee, bu ya çok alkollü bir ortamda tanışılacak biriyle olacak. Ya adam ya da kadın fark etmez, çok alkol alıyordur. Ya iki yüzlüdür, yalanı çoktur. Böyle biri var diyor karşılarında. Ama bunlar diyor Başaklar çok diyor şehvetle, tutkuyla, derin hislerle diyor bunu isteyecekler. Ama ay evet. Hmm, evet. Burada şu an kime söylediği çıktı. Başakların kadınlarına sesleniyor. Karşındaki adama diyor çok dikkat et sen diyor, aşık maşık olacaksın ama tatlım diyor çok isteyeceksin. Bu adam biraz diyor e, nasıl gösteriyor kendini bilmiyorum ama hiç göründüğü gibi değil diyor. Yani bunun adamın arkası var, önü başka, arkası başka. Yani görmediğin tarafı çok ayrı diyor bunun. Kendini çok iyi gösterebilir. Çok sorunsuz. İşte ben de seni seviyorum, aşığım, ölüyorum ama yok yani. Tamamen Ve çift karakterli, çift kişilik gibi bir şey bu. O yüzden dikkat edin diyor. Yargılamalarınız, yani Başakların bu adamı yargılaması çok haklı yere. Çok dikkat edilmesi gereken bir durum var burada. Bir kısım Başaklarda da dediğim gibi çok kısmetli bir başlangıç var. Çok kısmetli bir ilişki var. Ee, daha önce de tecrübe etmiş olduğum e, bir durum var. Yani Başak'ta şöyle bir şey var. Diyor ki ben daha önceki ilişki için konuşuyor. Daha önceki ilişkimde diyor işte belli başlı şeyler yaşadım. Belli başlı pişmanlıklarım oldu. Suçluluk hissettim. Kendime çok kızdım diyor. Zaten o yüzden böyle karşısına çıkacak kişilere çok böyle temkinli davranıyor. Çok çok temkinli yaklaşıyor ama bu öyle bir şey değil. Bu gerçekten Başakların bir kısmı için dediğim gibi geçerli. Çok ciddi bir istek, çok ciddi bir arzu. Tam böyle Başak'ın e, her anlamda sevgi, aşk, seks, aklına ne gelebiliyorsa her anlamda ne istiyorsa öyle bir ilişki geliyor Başak'a. Çok güzel çıktı valla. Yani burada en şanslı şu ortadaki kısım. Evet hayatım, son olarak da şunu söylüyor. Diyor ki tatlım, belli bir kısım Başaklar için söylüyor bunu. Diyor ki bak, ilişkinizde bir problem yok. Sadece para problemi var diyor. Sanki bir şeylere adım atılacak ama para eksikliğinden, para yoksunluğundan ya da maddi kaygılardan dolayı diyor erteleniyor diyor. Ee, süreç diyor uzuyor ama diyor Başak için şöyle söylüyor. Burada bir e, şey var. Dipnot. Diyor ki bunun böyle olması aslında diyor iyi. Çünkü diyor sen kaçırdığın fırsatları göreceksin diyor. Yani bu sürecin yavaş olması, örnek veriyorum evleneceksin ama e, hesap kitaptan, parasal sıkıntılardan dolayı geciktiriyorsun bunu. Sen hayıflanıyorsun belki ama sana şu kart diyor ki hayıflanma. Senin daha göreceğin çok şey var. E, kaçırdığın fırsatları görme fırsatın olacak artık diyor. Belki de bunu bırakacaksın, başkasıyla evleneceksin gibi böyle. Öyle bir durumu var bunun. O yüzden çok ertelenmesine diyor kafayı takma. Evet tatlım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın.